Bir genç gece geç saatte eve dönerken bir vampir tarafından saldırıya uğramak üzereydi ve genç yoldan geçenler sayesinde vampir saldırısından kurtulmuştu. Kaçan vampiri ihbar etmek için karakola giden genç polislere bu kişi hakkında hatırladığı tek şeyin bu kişinin vampir olduğu olduğunu söylemiştir. Bunun üzerine araştırmalara başlayan polisler olay saatine yakın oradan geçen üç yabancı kişi tespit etmişlerdir. Peki bu kişilerden hangisi gence saldırmaya çalışan vampirdir? Gence saldırmaya çalışan vampir işte bu kişidir. Çünkü diğer bu kişi yanında güneş gözlüğü barındırdığından bu kişinin güneşe çıktığı ortadadır. Yine aynı şekilde bu kişinin güneş yanıklarına bakılırsa bu kişinin de güneşe çıktığı anlaşılıyor. Fakat bu kişinin güneşe çıktığına dair üzerinde hiçbir kanıt yoktur. Bilirsiniz ki vampirler güneşi sevmezler. Bir suçlu hapishaneden kaçmayı deniyordu ve suçlu kaçarken karşısına üç çıkış yolu çıktı. Fakat bu çıkışların arkasında tabii ki de suçluyu zorlayacak şeyler vardı. İlk çıkış aç köpekler tarafından korunuyordu. İkinci çıkışın tavanından bir kafes iniyordu ve bu çıkıştan geçenleri yakalıyordu. Üçüncü çıkıştaysa bir gardiyan bekliyordu ve hiç kimse bu gardiyandan kaçamazdı. Peki bu durumda suçlu başarılı şekilde kaçmak için hangi kapıyı seçmelidir? Suçlu şapkasını ortadaki bu kapıdan atarak kafesin kapanmasını sağlayacak ve sonrasında üzerinden geçerek kaçışını başarılı hale getirecektir. Bir cadde üzerinde pastane, pet shop, terzi, kuaför, oyuncakçı ve bakkal olmak üzere altı tane bina bulunmaktaydı. Bu tamirci bir hafta içerisinde tüm binaları tamir etmek zorunda ama bu tamirci çalışma programını kaybetmiştir. Şimdi tamirci ilk olarak hangi binayı tamir edeceği konusunda yardım etmeniz gerekiyor. Tamircinin çalışma programı konusunda hatırladığı bazı bilgilerse şunlardır. Bakkalla önce onarılması gereken bina arasında bir bina vardır. Kuaförle terzi arasında iki bina bulunmaktadır. Terzi bu sokaktaki son binadır. Pet shop tamir edilmesi gereken ilk yer değildir. Oyuncakçıyla bakkal arasında da iki bina bulunmaktadır. Pastane ile terzi arasındaysa üç bina bulunmaktadır. Oyuncakçı ilk binayı yeniden inşa etmesi gereken binayla diğer bina arasında yer almaktadır. Peki bu bilgilere göre binalar nasıl konumlanıyor ve hangisinin önce tamir edilmesi gerekiyor?
Verilen bilgilere göre terzi sokaktaki son binadır. Terzi ile pastane arasında üç bina, terzi ile güzellik salonu arasındaysa iki bina bulunmaktadır. Bu yüzden ikinci dükkan pastanedir. Üçüncü dükkansa kuafördür. Oyuncakçı ile bakkal arasında da iki bina vardır. Bu da birinci veya ikinci bina olabilecekleri anlamına gelir. Tüm bu durumlara göre pet shop beşinci binadır. Oyuncakçının da iki bina arasında olduğunu biliyoruz. Demek ki dördüncü bina oyuncakçı, birinci bina ise bakkaldır. Bu yüzden binanın konumları şöyledir. Bakkal, pastane, kuaför, oyuncakçı, pet shop, terzidir. Bu konumlara ve terzinin ilk hatırladığı bilgiye göre önce onarılması gereken bina kuafördür. Şimdi ise size sokakta insanların yürüdüğü bu görseli veriyoruz. Peki siz bu görseldeki Noel Baba'yı bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz Noel Baba sağ üst köşedeki bu Noel Baba'dır. Peki siz bu Noel Baba'yı bulabildiniz mi? Size verdiğimiz bu şekiller belirli mantığa göre sıralanmıştır. Peki siz soru işaretli yere gelmesi gereken şekli bulabilir misiniz? Soru işaretli yere gelmesi gereken şekil üç numaralı bu şekildir. Bu ağaç kütüklerinden hangisi diğerlerinden farklı olan ağaç kütüğüdür? Farklı olanı bulabilmek için on saniyeniz başladı. Diğerlerinden farklı olan ağaç kütüğü işte bu ağaç kütüğüdür. Küplerle oluşturulmuş şekille videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki şeklin ok yönünden görünümünü bulabilir misiniz? Şeklin ok yönünden görünümü A şıkkındaki şekildir. Şimdi ise sizlere bu yumurtaları veriyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı yumurtayı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan yumurta işte bu yumurtadır.
Yeşil karelerle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı kareyi bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı renge sahip olan kare orta üstteki bu karedir. Sırada oldukça lezzetli görünen bu sandviçler var. Peki siz bu sandviçler arasındaki üç farkı bulabilir misiniz? Farkları bulabilmek için size verdiğimiz süreniz başladı. Sandviçler arasındaki üç farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Belirli mantığa göre yazılmış sayılarla videomuza devam ediyoruz. Peki sıradaki sayıyı bulabilir misiniz? Sıradaki sayı doksan altı sayısıdır. Peki bu sayıya ulaşabildiniz mi? Sadece ayrıntılara odaklanabilenlerin bulabileceği bir fark sorusu var sırada. Peki bu iki görseldeki tek farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? İki görsel arasındaki tek farkı sizler için gösterdik. Peki siz bu farkı on saniye içerisinde bulabildiniz mi? Mantarlarla devam ediyoruz. Peki bu görseldeki birbirinin aynısı olan mantarları bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan mantarlar iki ve dört numaralı mantarlardır. Şimdi ise sizlerden astronotun gölgesini bulmanızı istiyoruz. Peki bu astronotun gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisi? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz astronotun gölgesi üç numaralı gölgedir. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde ise iki kişi bulunmaktadır. Peki bu kişilere bakarak kimin fakir olduğunu bulabilir misiniz? Fakir olan kişiyi bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı.
Fakir olan kişiyi bulduysanız bu kişiyi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.